Red Dead Redemption ikinin devasa dünyasında bir sürü sır gizli. Peki, bataklıkların derinliklerinde çoğu oyuncunun fark edemediği, hüzünlü bir hikayeye sahip bir hayaletin pusuda beklediğini biliyor muydunuz? Karşınızda Agnes Dowd. Onu Bluewater Marsh'ın belirli noktalarında, genellikle gece yarısıyla sabah üç arasında görebilirsiniz. Ama dikkatli olun. Her karşılaşmanızda size acı dolu geçmişinden farklı bir fısıltı sunacak ve toplamda on altı kez belirecek. Agnes sevdiği adam tarafından aldatılmış, ailesi tarafından dışlanmış ve sonunda trajik bir şekilde hayatına son vermiş bir kadın. Şimdi ruhu bu bataklıklarda sonsuza dek yas tutuyor. Rockstar bu hayaleti o kadar ustaca gizlemiş ki onu bulmak için gerçekten çaba sarf etmeniz ve doğru zamanlamayı yakalamanız gerek. Peki siz Red Dead Redemption iki oynarken Agnes Dowd'un bu hüzünlü fısıltılarına denk geldiniz mi? Ya da belki de farkında olmadan yanından geçip gittiniz. Bu sadece oyun detayı mı yoksa daha derin bir anlamı var mı? Oyun dünyasının bu gibi gözden kaçan gizemli ve bazen de ürkütücü detaylarını keşfetmeye devam etmek için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Agnes'i gördüyseniz veya başka hangi bilinmeyen sırları biliyorsanız yorumlarda paylaşın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.